Merhaba arkadaşlar. Bugün niye böyleyim diyorsanız daha yeni uyandım. Abim falan videolarımı silmişim. Hem yüzümü göstermeyecekmişim falan. Kötü insanlar diyor falan. Kötü bir videoyu seni koyarlar falan. Yüzünü çekerler falan diyorlar diyor. Öyle. Hatta göstereyim. Aha. 7 abonem var. 2 tane videom var. Birisi Minecraft videosu atmıştım. Birisi de Roblox videosu atmıştım. Yani şu adam kadar olamadım. Bugün daha böyle video çekeceğim ama videomu göstermeyeceğim. Kusura bakmayın. Ne oynayacağız diyorsanız bugün FNAF oynayacağız. Birinci gecede kalmıştık. Sanki. İkinci geceyi yapacağız. Şöyle gelelim. Efendim?
Hello? Hello? See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. By now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Those are from the previous location, and we just used them for parts.
Hı. Hiçbir şey anlamıyorum. İngilizcem yok.
The idea at first was to repair them. They even started retrofitting them with some of the newer technology.
Keşke Türkçesi olsaymış.
But they were just so ugly, you know? And the smell. So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
Ha, Foxy gelebilirmiş. Bizi öldürecekmiş.
I love those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Oh, wait, Foxy. Oh, yeah, Foxy. Hey, listen.
Ha, Foxy. Şimdi mi diyorsun?
That one was always a bit twitchy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time.
Round Foxy. Hı.
Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause a restart or something.
Flashlight.
Come To think of it, you might want to try that on any room where something might be.
Demeye çalıştı galiba. Ben böyle İngilizcem yok ama ben falan şöyle flash geceler gittikçe zorlaşınca flashlight'ını bitirme falan diyor galiba.
It might hold him in place That glitch might model. One more thing. Forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet. Thinking, and it can go anywhere. I don't think the Freddy mask so just don't
Öyle deseydi güzel olurdu. Hem bunun da bilgi vermiş olurdu.
Anyway, I'm sure it won't be a problem.
Oo.
Good night, and I'll talk to you tomorrow.
Benim burada hiç şarjım O buraya gelmeyecek. Şuraya falan gidecek. Havalandırmadan. O yüzden maske takmaya gerek yok. Tamam, yokmuş. Bu ne hemen buradaysa burada Freddy var. Bir de sen de geliyorsun ortadan değil mi? Onlar buraya gelmeyecek. Freddy sadece onlar havalandırmaya gidecek. Ya şu maşallah şarjım da hiç bitmiyor. Gelme. İstemiyorum gelmeni. Ya. <laughs> Hepsi birden geliyor. Ya gelme. Gelme. Hello falan diyorsun. O ev. Evet, evet. Freddy Bey buraya gelecek. Gözlerimin içine bak. Hadi. Güzel, zaten Freddy var. Hiç bakmamıştım.
Ya dostlar, hepiniz birden saldırınca güzel mi oldu şimdi? Şimdi sen oradan geliyorsun. Şimdi Bonnie buradan gelecek. Ve %2. Bak. Hop. Yok. Hello. Yeter. Foxy gelmiş. Haydi bakalım. Güzel balon çocuğu. Mangle. Mangle gelecek galiba. Evet. Evet, saat 5 alalım. Foxy de keşke 3. gecede gelseymiş. Gülme. Gelmeyecek. Ya dostum, sen de korkutmak için öyle sesler çıkarma. Korkmuyorum. Aa! Sen de bir gider misin Chica? Pizza yemeyeceğiz seninle. Mesain bitince. Hadi bir dostum. İkisi birden geldi. Bonnie de geldi. Şimdi de Foxy gelmiş olmasın. Olmasın. FNAF benim yok göbek adım değil. Ayak adım. Bu. Oo. İşin rengi değişmesin. Bence Chica sakindir. Dostum, bana öyle bakma, ben Freddy'yim yani.
Orada birisi var. Eminim. It's me. Ben buradayım. Neredesin? Nightcore. Evet. Hı. Hello.
Hello, hello.
Oh, hello, hello.
See, I told you you wouldn't have any problems. Did Foxy ever repair the hallway?
Problem. Hı. Olay.
Probably not. I was just curious. Like I said, he was always my favorite. They tried to remake Foxy, you know?
Foxy. Evet, Foxy.
They thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly and put him in Kids Cove to keep the toddlers entertained, you know.
Foxy'nin ben... Aa, öyle miymiş?
But kids these days can't keep their hands to themselves.
Bu arada bunu fark etmedim.
The staff literally had to put Foxy back together every shift.
Gelin gelin, hepiniz gelin, beraber gelin.
Eventually, they just stopped trying and left him as some kind of take apart and put back together attraction.
Zaten diyorum Foxy gitmedi.
Now he's just a mess of parts. I think the employees refer to him as the Mangle.
Şimdi
Oh, hey, before I go, generally about rumors you might have heard lately.
çok fazla ışık kullanmamam gerek.
You know how it is.
Işık kullanmayacağım.
All these stories come and go and seldom mean anything.
Böyle tık.
I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
Balon boy senin.
It's just all rumor and speculation.
<coughs>
People trying to make a buck, you know. Our guard during the day has reported nothing unusual. He's on watch from opening till close. Okay, well, anyway, tomorrow.
Tam Balon Boy iyi ki gelmemiş. Tam Balon Boy güzel yerinde duruyor. Balon Boy'la Foxy yan yana takımlar. Balon Boycu. Ha tamam, kimse yok. Havalandırmada. Ses bir açık. Ya gel artık kardeş. Biliyordum. Peki ya bunlar yerinde. Ana! Foxy geldi. Balon Boy. Olmaz. Olmaz Foxy. Tam zamanında yetiştin sanki. Birisi gelecek ama. Yetişemedim. Yetişemedim.
Allah. Yetişmişim. Ya sen bana yine geldin. Ya sen de bir gel artık ya. Bir gün bir gecedir seni bekliyoruz. Ha. Durun. Ya bu sesi verme işte. Allah'ım. Ya Rabbim. Sen şükür ver bana. Ben de sana iyilik vereyim. Ya balon boy sen de bir gel. Ya bir gecede seni bekliyoruz yahu. Havalandırmaya gir dedik. Giriyorsun. Çıkmıyorsun bir daha. Herhalde kameraya çok baktığım için olabilirmiş. Hı? Evet şimdi Balon boy. Balon boy. Havalandırma sesinden geldiğini biliyorum. Gelmeyeceğim ki şu an. Gelmeyeceğim. Lütfen gel. Bugünlük bu kadar yeter.